Evet.
Evet. Geri geldik. Sıra bende.
Azıcık sesli konuş da kanka.
Tamam.
Sıkıntı çıkmasın.
<laughs> Tamam. Tamam.
Ya hadi ya. Hadi.
Sıra...
Artık yeter. Bıktım buradan.
Bu ne lan?
Kanka 50 FPS'i sabitledim, fark ettin mi?
Ha aynen.
Düşüş iniş olmuyor.
Şimdi nerede kalmıştık biz? İnan yine götümüzden kan alacak kısaca. Evet, en azından kapıları kapatmamıza gerek yok.
Aha. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay Allah, o gölgeyi gör.
Abi oyun hala bug'lı burada. Early access amına koyayım.
Aa, gölgesini görüyorum aslında.
Ha, gölgesi var.
Şimdi burada oyun bize istemeden puzzle yapmış. Bunu nasıl çözeceğiz? Bu kandı değil mi? Şu iğrenç petrol.
Okan evet. <laughs> Kanka oraya şunu koyuyorsun. Buralara zaten görmüştük evet.
En son onu koymuştuk. Tamam, bunu nasıl çeviriyoruz? Bunu
Aşağı yukarı yap, aşağı yukarı.
özürlü gibi çevireyim de.
Aha.
Oh ya Rabbi şükür.
Kanka partikülün olduğu yere gitmezsen FPS düşüyor çünkü.
Of, bu ne kasma.
Şunu ben bir alayım elimden. Yo, akıcı bir şekilde oynuyoruz ya. Aha.
I needed a jar and plastic tubing.
Ne?
I siphoned gas before. I knew how it was done.
Baga gel ya.
Ne oldu?
I stuck the tube in a vein and sucked on it until blood filled my mouth.
Sağa tıkladım yanlışlıkla.
Then put the tube in the jar and it just kept coming.
Konuşması bitmedi Allah'tan.
The taste of
Ya amına koyayım.
Dur.
copper haunted me the entire night.
Şunun sesini açayım da azıcık kanka.
Why didn't I think of a syringe?
Ya da azıcık daha kısayım.
Ya mal mal konuş. Mal mal konuşuyor adam.
Ağzı olan konuşuyor ya. Yeter artık.
Sen orada deneyler yapmışsın. Çilesini biz çekiyoruz. Aman kodum. Kapan sen. Lan.
Sanırım artık çıkabiliriz buradan.
<laughs> Bu ne Allah'ım, çıldıracağım. Bu ne? Lan?
Burada bir kapı olması gerekiyor.
Nerede bunu tutacağı?
Buraya bir kapı çizelim. Ha diyorsun. Evet.
Bu ne ya? Gözüm kanayacak. Bu ne iğrenç bir görüntü ya.
<laughs> Sanırım oyun burada bitiyor.
Oyunun sonuna geldik beyler. Tamam, seri bu buydu. Hadi hoşçakalın.
Ne bu ya cidden?
O ne lan? <laughs> Oğlum sandalyenin rahatlığına bak, yayılmış amına koyayım. Ah, ben de yayılayım üzerine. Lan sen yayılmazsın, üzerindeki adam yayılır ya, hayvan herif.
Aha.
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 Are you out of your goddamn mind?
God damn.
What did the doctor just say about straining yourself?
God damn!
You can barely hold a comb. Leave that damn thing alone!
Oğlum. Tamam.
Alone. Fear of the Dark. Copyright geliyor.
Tamam, sus artık o zaman.
<laughs> Copyright'tan belimiz doğrulmayacak Uluç.
Kapı yine gelmemiş. Bir şeyler daha mı bulacağız?
Kanka o şişe var elinde şu an kanla dolu. O şişeyi boşaltman lazım.
Aa!
Aha. Aha. Aa, geri sardırabiliyorsun. İttir abi. Şu an ileri doğru gidiyor. Geri sardırman lazım. Heh. Şimdi ittir. E amına koyayım ya. Bok bok işler.
Ananın, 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 kapı geldi buraya tekrar mı?
Şu an çok korkuyor gibiyim.
Fallout müziği gibi lan bu.
Aa.
Na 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 na. Ben küçük bir damdamım, kapıyı açtım ve çıkıyorum ve bum! Korkutma beni. Aa! Yes! Shazam bam. Bir şey daha bulduk beyler.
Galiba. O kanı ne yapman gerekiyor bilmiyorum ama.
Okan mı? <laughs> Bayıldım.
<laughs> Ya yeter ya.
Yine mi Okan? <laughs> Yine mi Okan amına?
Aha.
Aha.
Şu an acayip bir şekilde korktum. Cidden götüm attı.
Beyler piksel. Bir dakika, o ne lan? Bu ne lan? Iy.
Mevzu iyice karıştı. Aha. Evet. İkinciyi de bulduk.
Ne diyorsun? Aynı heyecan plastik adamın söyledikleri. Abi bir dakika, biz burada adamın hikayesi, adamın yaptıkları sıra sıra. Adamın
Ne yapmış? Harry Potter'ın kafasını mı yüzmüş bu?
kanka Harry Potter'ın kafasını yüzmüş, çıkan kanları bunun içine atmış. Burada da artık bilmiyorum.
Gandalf'la yüzleşir herhalde, bilmiyorum.
<laughs> Gandalf'la Dumbledore kapışması, yüzyılın beklenen oyuncuları.
Bu ne ya? Bu nasıl oyun ya?
Kanka yalnız şimdi şaka bir yana bak, burada şey adamın ruhsal durumunu görüyorsun bak. İlk bunu aldığında biraz daha flamenkolar falan cıv cıv vıc vıc. Bu ikinci aşamada bu ne? Burada ne olacak? Burada şuradaki durum ne? Bak burada şey mağara gibi olmuş.
Aa, bacağı da bulduğumuz bacak da oraya gitmiş.
Aa, bacak.
Ha, biz Da Vinci'nin şeyini çözüyoruz sanırım şu an.
Bu ne? Ha yok ya, bunların içinden bir şey çıkmıyor zaten.
Bir de çıkıyormuş.
Abi bir dakika. Form emerges. Aha, form ortaya çıkıyor. Ne formu?
Ah siktir Uluç, senin partında geldi bu. Uluç, senin o adam senin partında gelecek.
Bizlere yok hocam. Ananın amı.
<laughs> Arkanı dönme.
Ananın amı.
Hayır.
Ananın kafa atma Oğuz bana, bir daha kafa omzum acıyor.
<laughs> Aç kapıyı, yarak gibi uzayalım Uluç, yeter artık.
O da çok boş olsun. <laughs> Ben buna inanmıyorum.
<laughs> Geri dön.
Açın lan kapıyı.
Ya siktir ya.
Anladım. Anladım.
Yapma.
Anladım. Göte giren şemsiye fışkır.
Hayır. Hayır.
Ne diyor? Arkama bak bu ya. Ne? Abi bir dakika. Creators Room. Ha tamam. O, ne?
Evet. Abi ha siktir.
Oğlum sen benimle taşak mı geçiyorsun lan?
Bu ne? Aha.
Oha abi çüş artık. Bu ne oluyor ya? Ya bir dur ya. Ya başım döndü be.
Aha. Bence yapma.
Oğuz.
Ha.
<laughs> Benim başım döndü.
Ananı sikeyim.
Ya ne oluyor Oğuz ya? Ya oyun değil, sen korkutuyorsun beni. Git buradan.
Al üstündeki anahtarı al onu. Amını sikeyim, aklım çıktı. Kapat kapıyı, kapat.
Ya ne o ne çığlıktı ya. Ya seninle konuşmamız lazım. Sen ne yapıyorsun ya? Ya lan ne diye.
Abi bir jack çıkarıldı ya.
Oğlum ödüm bokuma karıştırdın ya. Çığlık atma kulağımın dibinde ya. Ya sen oynarken ben böyle çığlık attım mı ağzına?
Kanka ne bileyim, korkuyorum ya.
Ya senden de nefret ediyorum. Bak.
Baby. Baby doll.
Seni kapayacağım. Tamam mı? Kapan.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi süreye bak. Bismillah, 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 bismillah.
Patlamış mısıra basıyormuşum gibi ses çıkıyor.
<laughs> Yerlere bakma olur. Aha.
Ananın amı aşkına.
Ya yeter ya.
Abi ben bu oyunu sevdim biliyor musun?
Ya yeter.
Ben bu oyunu sevdim ama oynamam.
<laughs> Oğlum şu saat tıka basma artık, ne olur yeter.
Ya zoomlamasam.
Aha.
Şu sandalyeyi çekin şuradan, arkamı güven alamıyorum.
Ama ölü ölü fare var.
Siz zaten intihar komandosu gibi Allah Ekber deyip girip <laughs> ölüyorsunuz. Kapat şunu.
E hiçbir sikim çıkmadı. Biz niye aldık o anahtarı?
Kanka.
Artık tamam yeter. Çık. Aha. Uzunca bir yazı daha. Tamam çık.
Sincerely Robert Richards. Evet. Bir dakika. HD mi? Bir şey.
Oyunu HD yapmışlar kanka.
<laughs> Hayır. O değil. Tamam. Bunlar niye klozetim yok?
Ah.
Ya bağırma! Yeter artık! Ya Oğuz ne oldu sana ya? Çıldıracağım ya.
Oğlum kapı patladı ya. Bu normal bir şey mi sen?
Ya ben oynuyorum, sen çığlık atıyorsun artık ya. Ya korku elementi olarak oyuna eklesinler seni ya.
Kanka kapılar patlıyor.
Sen dur, sen oynarken ben bildiğin böyle dört döneceğim biliyor musun? Yeter be.
Tamam bakmıyorum şu an.
Ya oyun beni korkutmuyor artık. Açın, açılın lan. Çekil, yürü. Ne diyor? Restless Memories. Ananın amı. Ne? Ne var?
Al.
Korkmuyorum. Aç. Gel lan. Oğuz'u alın oyunu.
<laughs> Daha 10 dakika oldu Uluç hadi. Ulan ters mi lan bu?
Ne diyor?
Collection falan diyor. O da ters Uluç.
Ya biz tersek?
Hı.
Anneannem bana her zaman ters adam derdi. Bir dakika, tavanda kan ne geziyor lan o zaman?
Ters dönmüş oğlum odaya yere.
Aha, şansölye.
Ben bakmayacağım Uluç yeter artık.
Ya, oğlum sen sesini mutele ya. Bak da mutele, içinde çığlık at. Ya zıplama da yok ki şuna erişeyim.
Kanka geldin kapıyı aç.
Aha.
Hayır.
Hayır, hayır.
Hayır abi hayır.
Bak, normalde ışığı açarım ama sana inat bildiğin orta parmağımı çıkardım şu an. Görüyor musun? Oyun görüyor musun ha? Görüyor musun orospu çocuğu? Al.
Aa.
Aa.
Aa. İlk defa güzel bir şey oldu.
O inanma, kamerayı döndürdüğüm anda her şey değişecek.
<laughs>
360 no scope amına.
Siktir et. Go gidelim buradan.
Şansölye.
Abi camdan aşağı atla. 5 kardeş de seni dövsün. Nasıl?
<laughs>
<laughs> Zenci dövenler. Ya gıcır gıcır ne bu ya?
Ya tamam sus sen çığlık atma. <laughs> Ya ben korkmayacağım, söz veriyorum. Çığlık atma, korkmayacağım. Işık mı kapandı?
Yok.
Ha tamam, bir an korktum.
Bence oradan değil Uluç o.
Oğlum sikerim lan.
Kanlı yoldan gidilmez.
Kanlı yolu açacağım. Bak şimdi yaratıcı oyunu yapan buradan gitmeyeceğimi düşünüyorum. Kanlıya korkarım. Şuradan gideceğim. Bunu açacağım, bildiğim big fuck you çıkacak bana. Oradan ananı sikim diyecek bana. Ve ondan
Kapı açılmıyor ki. Aa. Ananı sikeyim.
<laughs> Yol yakınken vazgeçmek var mı? Yok. Durmak yok yok.
Ben bakmak istemiyorum.
Sen çığlık atma, gözünü seveyim. Kapa şurayı. Ah. Kilitlenmiyor lan bu. Abi sen kapan da ya. Ben korkmaya başladım ya. <laughs> Ya tırsıyorum ya.
Tamam bir şey yok işte, gir oraya artık.
Şansölye. Sana güveniyorum. Götümü sağlama aldım umarım. Bana kefil olmuşsun.
<laughs> Şansölye. Ben bakmak istemiyorum.
Ya bak big fuck you çıkacak şimdi buradan. Bak, aa bak, aha anladım abi. Bak bu kilitli değil mi? Ha. Hızlı.
Yukarısı bug'lı Uluç, bakma yukarıya.
Of, oğlum ne korkuyor adamsın. Bir dahaki partta nasıl oynayacaksın sen bunu?
Ben oynamayacağım daha fazla.
<laughs> Ay bir de bakıyor, gözünü kapamış gibi yap. Bakıyor, çığlık atma ya. Çığlık yok lütfen ya. Aha. Oğlum bildiğin hayatımın aşkıyla karşılaştım şu an Oğuz. Oğlum
Görüyorum Uluç, tamam, kitaplar yığılmış.
kitap kadar güzel bir şey var mı acaba?
Var. Ruhsuz bir ev.
Bu ne lan? Şimdi tecavüz mü ediyor yoksa öldürüyor mu? Bana bunu açıklama.
İkisi de sikimde değil. Şu oyunu bitir artık.
Tamam. Merhaba Big Fuck You Bey. <laughs> Büyük fuck you. Merhaba bana fuck you.
Hayır ya, yakma şunu işte.
Şöyle götüm götüm ilerleyeyim de.
Aha. Aha. Desma show. Oldu. <laughs> Bakma süreye, bakma, devam et.
<laughs> Hadi lan oradan.
Yavşak.
<laughs>
Hemen bana kakalayacaksın değil mi? Hadi.
Nasıl da tanıyor beni ya? To the level, to the basement.
Ah. Aşağı iniyor. <laughs> Aşağı iniyor. <laughs> Ilıç yarrağı yedin Ilıç.
Ya teşekkür ederim. Ne kadar da iyi moral veriyorsun.
Aha.
Abi hızlı inebilir misin?
Hayır, çünkü burada duracak.
Bak o sandığın içinden palyaço çıkarsa bak Allah'ıma kitabıma inan Alt F4.
<laughs> Ilıç. Açtın mı Ilıç? Bir şey yok, tamam.
Aa, açıl lan. Bla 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 bla.
Aa. Şuna dokunayım da kanka. Korku.
Sorry, I haven't bla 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 bla.
<laughs>
Your friend and agent. Aa, ajanım mı?
Bla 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 bla. Aha.
Ne diyor? Ne diyor?
Abandon hope while you can.
Abaddon mu? Kanka bu ölmen Abaddon mu?
Ne diyor bu? Abandon.
Kanka bütün şey yapabilirken bütün umutlarını bir kenara bırak diyor.
Oğlum ilerle artık, bana bak, bana şey yapıyorsun. Biliyorum ben senin yapmak istediğini.
Ay yeminle yapmıyorum ya. Oğlum korkuyorum, ben de insanım ya. Beni ne behemot muyum ben böyle korkusuz nom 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 diye ilerleyeceğim. Tırsıyorum işte, anlasana.
Neyse şu resmi incelemiştim. Şurada Tidehunter var. Big fuck you be. Koca fuck you. Neredesin? Yok ben abi tuvaletler no.
Tuvalet. Abi hayır.
Bildiğin big no. Bu da big no. Big no.
Ya bu ne brain fart bu ya. Beyin amcıklanması yaşadım ben burada ya.
Bir dakika. Duvar. Duvar. Duvar.
Hayır.
Hepsinden duvar çıkacak değil mi? Şu an beynim analiz ediyor olanları.
<laughs>
Bir dakika. <clears throat>
Hayır, hayır gitme ama.
Of. Ya çığlık atma sen. Senden başka bir şey istemiyorum.
Oğlum götümle izlerim ben bu oyunu.
<laughs> Ya dön artık. Önünü dön. Allah ekber, Allah ekber.
Abi.
Ne? Easy to forget. Easy to forget. Easy to forget.
Hey Mario, I'm your cousin Luigi.
I'm your cousin. Luigi. Hey Mario. El pasibo macino ananı amı. No. <laughs> Hell no. Şuraları bir kere daha kontrol etmek istiyorum. Aşağılara inmeden önce.
Bence oraya girmek istemezsin zaten.
Evet, bir sıçmış bok, bok gibi kokuyordur içerisi. Gözüm üstünde. Ah, kaderde varsa sikilmek neye yarar üzülmek. Işık var mı?
Evet, tek tek yansın ama. Tek tek. En büyük korku üyesi.
Oğuz kanka ben daha devam edemeyeceğim.
Hayır, <laughs> devam et.
Kalbim kaldırmıyor.
Yürü.
Ya çığlığından bıktım. Artık atma çığlık atma ya.
Tamam bak bakmıyorum hadi.
Çığlıklıklık yap. Şu sağda köşede pusmadın değil mi orospu çocuğu? Pusuya gidiyorum. Nesin lan, Dota botu musun amına kodum? Pusu kurmaya geliyorum. Bölücü peç. Peç. Pezevenk mi desem piç mi desem arasında kaldım, peç dedim amına.
<laughs>
Peç ama oyun peçi. Update.
Abi hayır ya.
Bu ne lan?
Ha, anladım hocam.
Aa! Sandalye seksi. O 69 yapıyorlar lan.
Anladım hocam. <laughs> Oğlum zaman geçirmeye çalıştığını anlamıyor değilim.
Ya zaman geçirmeye çalışmıyorum. Daha demin ne dedim? Ben de insan değil miyim ya?
Oğlum piyanoyu çalacaksın. Yanlış yerlere gidiyorsun. Süreye bak süreye.
Hayır şimdi baktım.
Aha.
Abi arkamı döneceğim. Bildiğin God Dangling Dead Dread gelecek ya. Sir Richard de Silvio gelecek ya. Ananı. Ananı sikeyim. Ananın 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 ananın.
Ne oldu?
CTRL yok mu oğlum? Pusamıyor muyum şuraya?
Ne oldu?
Ne bileyim korktum ya. <laughs> Neden korktum biliyor muyum? Ben ne yedim öğlen onu biliyor muyum?
Ya oğlum labirent gibi oda yapmışsınız. Bu ne ya? Çekil ya.
Onu çalacaksınız.
Evet ben Mozart olduğumu iyi çaldığımı biliyorum da bu kadar yani zamanı bükebildiğimi bilmiyordum. Abi bunlar bir anda yere düşecek değil mi? Ne kadar klişe ya.
Kanka bir daha basman lazım onu. Bu arada. Sanırım.
Bak beni
Ya da kendi çalıyormuş. O da olabilir.
oraya sokuyorsun beni. Bak şimdi çıkarken abi hepsi bir anda düşecek.
Evet.
Nereden biliyor?
Uluç sandalyenin seninle ilgili planları var sanırım.
Çekil önümden çekil. Orospu çocukları çekilin önümden. Çekilin. Allah bin bir türlü. Hıyar türlü. Ha. Kabak kapı açılacak, ağzıma tekme yiyeceğim Big Fuck You'da.
<laughs>
O Big Fuck You inşallah sen bulursun ilk de. Bir içim rahatlar böyle. Çığlıklarının intikamını alırım.
Ay iyi ki ne olduğunu görmedik. İyi ki ne olduğunu görmedik ya. Yapma. Ne yapıyorsun?
<laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapayım oğlum? <laughs> Korkuyorum.
<laughs> Adam sallana sallana ilerliyor zaten. Abi Outlast oynasak daha iyiydi cidden ya.
Oğlum kalbim kaldırmıyor benim.
Hmm.
Sen nasıl yuvarlanıyorsun lan? <laughs> Oğlum sen yamuksun amına koyayım. Düzgün yamuksun.
<laughs>
Ya cehennem gibi odasın. Amının yurdunun Vietnam'ının çekil. Senin bacağın nereye gitti? Ah.
I needed to remove the flesh from the bone.
Oh.
At first, I was lost as to how.
Oğuz bak ben bir partta iki tane objektif yaptım. Senin objektif gaming'in nerede?
Sawed it off with my axe.
Rox'ı nereden alacaksın?
Boiled, then put the bone in a mortar. I had to get one. Obviously, this was not something I had done before.
Mortardan bulmuş kanka. Bak yukarıda da şey Harry Potter'ın diğer cildi var.
Finally, I mixed the dust with some white paint. It made for a lovely undercoat.
Ya Allah! Çekil lan.
Koş Uluç koş. Koş.
Koşabilse bu. Ha.
Shift'e basınca koşuyor.
Ha.
Yapma. Evet. <laughs> Götüm götüm ilerlemek böyle bir şey. Koş koş.
Ya şu direkler beni blokluyor ya.
<laughs>
<laughs> Ya oğlum göt kadar direksiniz ne?
Uluç Big Fuck You geliyor sanırım. Hissettim. Aa. Haba geldik haba.
Ha, hap mı bu? Haleluya. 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 Haleluya.
Ah bu korkutmuyor artık ya. Oh.
Oğlum bu korkutmuyor dedin, hep yalan mı söyledin? Bu ne oluyor?
Ne oldun lan?
Bir dakika. Şimdi sanat, bu sanat mı?
Bir dakika lan. Şu göz mü? Şurada U mu var? Oğlum şu ikisi göz değil mi Allah aşkına şuradaki?
Kanka bence bu at sikişmeleriyle alakalı bir şey anlatmaya çalışıyor.
Bir dakika şurada aha. Ne oldu lan, şurada bir tane sehpa vardı.
Kanka her seferinde dağılıyor bu oda.
Bence burası var ya. Abi bak, Dorian Gray'i okudun mu bilmiyorum ya da izleyicilerden okuyan var mı o kitabı?
Ece oku, Ece okumuş.
<laughs> Ya şurada videoyu kaydediyoruz. Neyse, bu Dorian Gray'in o şeytana ruhunu sattıktan sonraki tablosu. Her bakışında şeyi değişiyor. Ruhunun ne kadar acı çektiğini görüyor. Benim teorim bu abi. Bu da bak gittikçe deliriyor, adamın ruhu ne kadar kötüye gidiyor.
Bence de o.
Zaten oyunun başında Dorian Gray'den şey vardı. Resimler onu çizenin ruhunu yansıtır diye.
Ben o kitabı çok seviyorum.
Tam git.
Ama gayler oradakiler.
Bu ne lan?
Oldu, hepsi giymiş onları.
Teşekkür. Kanka ben gay beni bağlamaz. Ben Oxford yayınını bebeyken okudum o kitabı.
<laughs>
Gaylik nedir bilmezdim. Şimdi bir dakika, bu adam
Tamam bir dakika. Şimdi bir şey yapalım.
bir şey yapmayalım. Şimdi sen elini aldın. Ben onu söyleyeyim.
Hayır.
Sıra sende. <laughs> Ben onu söyleyeyim, not edeyim.
<laughs> Hayır dur bir dakika.
<laughs> Benim kaybım çıktı.
Şimdi bir durum değerlendirmesi yapalım. Harry Potter'ın suratı, Harry Potter'ın kanı, Harry Potter'ın kemiği.
Kanka bu iyice Harry Potter'ı deşiyor bak.
<laughs>
Derisini kesti, kanı fışkırdı, kemiğini aldı. Bu ne? Ha? Bu ne?
O da artık genital bölgesinden de birkaç kıl koparıp onları koymuşlar herhalde, ne bileyim.
Yani bence bu bir insanın derisi şimdi ciddi alırsak.
Evet.
Bunda şey oldu. Abi bu büyü mü yapıyor lan?
Kan.
Ne yapıyor oğlum? <laughs> Abi bir dakika, yalnız bu kara büyü yapıyor olabilir hani. Çünkü şey dedi ya bak, getirmeye çalışıyorum. Demek ki ölen karısını geri getirmeye çalışıyor.
Ah siktir, oyunun sonu belli oldu Uluç.
Abi spoiler verdim ya.
<laughs> Hayır, istemeden oyunu bitirdin ya.
Tamam, benden bu kadar. Bütün partlar <laughs> sende falan dermiş. Kanka bak, sen şunu açtın sanırım. Yok bunu hepsini ben açtım lan.
Evet. <laughs> Hayır.
<laughs> Hayır, bunun yarısından bana verdi zaten.
<laughs> Bunu ben bulmak üzereydim.
Bunu
Videoyu bitirdim.
aynen bunu tam bulmak üzere ki bu üzereydim, tamam bu senin olsun. Benim, senin, benim. Şimdi seninki olacak abi. Yalnız bir şey değil mi? Çok bir şey kalmadı.
En son bana kalıyor.
Evet.
Sikiyim belasını. <laughs>
Yok, ben, sen, ben, sen, ben, sen. Evet.
Evet, en son bana kalıyor. <laughs>
<laughs> Oğlum ben bunları niye hala açmaya çalışıyorum? Onu hiç fena...
Tamam artık videoyu bitirmeye zamanı geldi sanırım burada.
Abi bir dakika. Şunu da okuyalım da. What if you fail? Ya başarısız olursan, ya olmazsam lan. Ha?
Ya tutarsa ha?
<laughs> Ya tutarsın.
Bütün köy gölde yoğurt yeriz.
<coughs> Tamam. <laughs> Nasrettin Hoca bir kenara bırakalım. Bu videoyu da bu partadan sonuna geldik sanırım.
Aynen.
Bir dahaki partta.
Görüşmek üzere.
Evet, hoşçakalın.